Konya.
Burun kebabına düşüldü.
Güzel, tamam. Evet.
Saat daha iki. Daha yeni pide yaptırıp kafeye gelmeyen de ne bileyim. Burası Konya'da yeni açılmış türbe önü çarşıları. Kabakçı Ali'de fiyatlar da uygun.
İçi de böyle soslu, yağlı.
Mutlaka denemelisiniz. Arkadaşlar günaydın. Eryaman Y H T'deyiz şu anda. Canımız tirit ve etli ekmek çekti. Hafta sonunda Konya'ya gidiyoruz bunları yemeye. Bakalım nasıl lezzetler bizi bekliyor. yedinci vagon. Hızlı trende bu arada şoktayım. Es sokak açtılar. Bak güzel izliyorsunuz. Müthiş değil mi ya? Tatlı. Arda Güler. <laughs> Vallahi müthiş hizmet. Evet, Konya'ya düşüldü. Güzel baba bizi karşıladı.
Kabakçı mı?
Aynen. Kabakçı Ali. Kahvaltıyı tiritle yapacağız. Tren garından on beş dakika yürüdük. Kabakçı Ali'ye geldik direkt. Yürüyerek gelebiliyorsunuz. Heyecan dorukta. Evet, o müthiş tirit lezzetine kavuştuk. Bakalım nasıl. İçi de böyle soslu, yağlı. Arkadaşlar Kabakçı Ali'de muazzam tirit yedik. Çok lezzetliydi, et kuzusundan yapılıyor. Ekmekler böyle hafif sarımsaklı, yoğurtlu, domates soslu. Üstüne de tereyağı böyle eritiyorlar. Baharatlı bir şekilde böyle muazzam kıvamlı, çok güzel bir lezzet çıkıyor. Mutlaka denemelisiniz. Kabakçı Ali'de fiyatlar da uygun. Tirit üç yüz altmış. Yani yediğimiz ete göre bayağı uygun bir fiyat.
Kabakçıali'den çıktık. Merkeze doğru geliyoruz şu anda. Kültür Park'tayız. Burası da yemyeşil güzel olmuş. Su falan var. Burada güzel bir şadırvan var. Saraybosna'daki şadırvanın aynısını yapmışlar. Güzel olmuş. Şurada garip bir Harry Kane formalı çift var. İlginç. Bu kadar seviyor musunuz Harry Kane'i? Vay be. Selçuk Üniversitesi yıllarında bu tramvayla merkeze bir buçuk saatte gidiyorduk. Şimdi kafe yapmışlar. Almanya eskileri buraya kitlemiş de Allah'tan şimdi Konya değiştirdi. Güzel kafe. Sol tarafımız Alaaddin Tepesi. Şu anda Zafer Çarşısı'nın oralardayız. Konya'nın merkezi, kalbi burası.
O da o da o da veriyorlar.
on beş yılda şurada bir mekan vardı, orası değişmiş. Adımlamaya devam ediyoruz. Şu an Konya Old Town'dayız. İçeri şehir gibi. Zaten gördüğünüz gibi fiyatlar inanılmaz ucuz. Tavuk döner var kırk T L. otuz kırk liraya tavuk döner satılıyor Konya'da. Şu hurmacı çok meşhur burada. Hurma alabilirsiniz. Karşıda Mevlana Müzesi'nin o yeşili de göründü, yeşil türbe. Tabelaları çok güzel yapmışlar. Bravo Konya ve Selçuklu Belediyesi mi burası? Hepsi tek tip. Burada kahve içmeye geldik şimdi. Fera diye bir yer. Tahinli pidemizi aldık. Örnek lokantasından. Dışarıda da oh. Burada çanta var. Burada böyle güzel bir Konya manzarası var kafede. Fera Kafe. Tam zamanında gelmişim. Çöp boşaltıyorlar. Şu ince minare müthiş. Mutlaka görmeniz lazım burayı. Güzel bir kafe. Ne bu, Domino's tahinli pide mi?
Cevizli.
Tahinli pideyi cidden bu kadar seviyoruz. <laughs> Tahinli pide yaptırıp kafeye gelmeyen de ne bileyim. Senin en sevdiğin caption değil mi?
Güzel bir minare ya. Burası Konya'da yeni açılmış Türbe Önü Çarşıları diye. Bu Ferah'da kahve içtiğimiz yerde. Böyle çok tatlı olmuş mimarisi de. Soldan gidelim. Bak Hasan Şendağlı da buraya yer açmış. Hasan Şendağlı'yı bilmeyen yoktur. Ben de bir sürü Reels video çekmiştim oradan. Müthiş bir lezzet. Buraya da açmışlar. Güzel olmuş. Tatlıyı paket mi yaptıracağız o zaman? Abi müthiş ya. Fiyatlara bakar mısınız? <laughs> Tavuk döner kırk beş. Şu an ne günlerden? bir Haziran iki bin yirmi dört fiyatı yani. Ne? Hmm, saç arası molası verdik. Saat daha iki. Şuradan tahinli pide bakıyor. Evet, Mevlana. Koşa koşa tramvaya bindik. <laughs> Etli ekmek yemeye gidiyoruz şimdi. Elmalı durağı var. Elmalı durakta inip tatlı pide yiyeceğiz.
Tramvayda indik. Neydi? Elmalı mıydı? Elmalı durağında indik. Tatlı dil etli ekmeğe gelmek için. Ünlü atlatımızmış Elmalı Hamdi. Elmalı etli ekmekte şimdi yemek yiyeceğiz. Konya lezzet turu devam ediyor. Bakalım etli ekmek fan club olarak buradaki etli ekmeği çok merak ediyorum. Bayağı yükseldik. İnşallah güzeldir. Daha da kalabalık şu an. Son dilim de aklımıza geldi. Tatlı değil etli ekmek. Tatlı etli ekmek yılanı deliğinden çıkarır.
Tamam mı?
Bu ne ya? <laughs> Ucu özlemde bir de Recai diye bir şey var. Kuşbaşının üstünde küflü peynir. Bakalım onu deneyeceğiz. Suyu akıyor bunun. Burada böyle semaver olayı da var. Aspava tarzı. Çaydanlıkla güzel bir servis geliyor. Sabaha kadar çay içiyorsunuz. Hop gidiyor. Müthiş.
Öyle öyle. Hocam fırın içinde çek şöyle. Yaklaşmak istersen. İçeride ekmek de var. Ben alayım mı şöyle?
Al. Sen daha iyiymişsin ya.
Yok yok hocam yok. Hocam buyurun. Ağırlığından değil yani biraz.
Ee, tamam. Güzel. <laughs> Teşekkür ederim. Konya'da ulaşım tramvayla da çok kolay. Bütün tramvay duraklarında böyle bir bankamatik var. Buradan direkt ilk defa alacaksanız böyle bir kart veriyor size. Bu kart yirmi T L. Buradan bakıyor yükle falan deyip.
Lütfen kartınızı ekranın alt kısmındaki kart haznesine yerleştiriniz.
Binişte sekiz buçuk liraymış, bedava. Şimdi tramvaya binip geri gönderiyoruz Aydınlık Evler'e. Arkadaşlar günaydın. Ee, pazar sabahı tramvayda gidiyor şu anda. Hatta geliyor da. Güzel bir karşılaşma oldu. Şimdi bu tramvay durağını dün anlatmıştım. Çok basit bir şekilde merkeze ve Selçuk Üniversitesi'ne gidebiliyorsunuz. Orada otuz beş durak var. Ee, Konya kartınız yoksa da hemen gişeden böyle bir sekiz buçuk T L e, verip bir de yirmi lira kart ücreti verip bir yere ulaşabiliyorsunuz. Tek seferlik yirmi T L alıyorlar. Onun dışında ben Aydınlık Evler bölgesinde kalıyorum. Dedemin burada evi var. Çok tatlı. Belki oradan da görüntü çekeriz. Erik toplayacağız. Ee, Aydınlık Evler'den buraya. Burası Kent Plaza A V M yeni açıldı. Yani yeni dediğim Kulesi'ye göre daha yeni. Ee, burada Starbucks'ı, Burger King'i bayağı da iyi mağazalar var. Lacoste'lar falan. Şimdi buradan kahve alacağız. Aydınlık Evler civarındaysanız, bu civardaysanız kahvenizi vesaire buradan alabilirsiniz. Ee, Starbucks'tan kahvemizi alalım. Hava da çok güzel, yirmi yedi derece civarında. Muhtemelen de açılmıştır. Sinema da varmış. Ya güzel bir A V M. Konya gezdiğinizde bir kahve ihtiyacınızı Kent Plaza A V M'den karşılayabilirsiniz. Sabah erken saatte gelirseniz sessiz sakin güzel bir Starbucks burası.
Konya'da ikinci sabah, günaydınlar, pazar sabahı. Aslında öğleni. Kahvaltıya yağ somuncuya gidiyoruz. Konya'daki bir numaralı lezzetim diyebilirim yağ somunu için. Etli ekmek de yiyeceğiz ama altlık olarak bir yağ somunu yapacağız şimdi. Buralar eski Konya çarşısı. Şuraya inelim. Al kıyma üç yüz iki yüz. Fiyatlara bak. Başka bir yere ışınlanmış gibiyiz yani. Yine bir yağ somunu kalabalığı.
Hesap ne diyor?
Al
Al abi. Buradan Ömer. Buradan tamam yeter burası değil mi?
Buradan yap abi.
Yeter yeter yeter.
Abi
Evet. Buradan devam edelim.
Atacan, atan değil mi?
Açım açım tamam devam devam. Devam. Abi ne yapacağız abi?
Ben söyledim abi.
Söyledin mi? Tamam.
Atom. Kaşarlı atom.
Tamam. Abi.
Olsun. İki tane de yağ somunu yapalım. Telefon açarsın mıydınız abi? Tamam.
Organize götüreceğim. Hamur olmaz değil mi? Hiçbir şey yok.
Yok ya bir şey olmaz abi. Gevrek çıkarın usta. Tamam. Altı tane et ekmek yapıyorum, iki tane de klasik yapıyorum. Abinize bir çay söyleyin abi, sen çay içer dur.
Okey olası doldusun artık mevzuna gireriz. Oradan çekin. Ne, neydisin ki? Efendim.
Güzel, tamam. Kaşar atom.
Evet.
Eline sağlık.
Sır sır. Abi afiyet olsun. Oradan bir daha bak be. Emirhan yolla bir tane.
Yağ somununa kavuştuk. Muazzam bir lezzet. Biraz soğumasını bekliyoruz. Muazzam ya. İçerisi de böyle kaos. Kaosun ortasında muazzam lezzet. Evet, yağ somunuyla altlığımızı yaptık. Karnımız acıktı yağ somunu yedikten sonra. Şimdi asıl etli ekmeğe geçiyoruz. Hemen beş dakika yürüme mesafesinde karşıda şurada Bolu lokantası var. Orada şimdi etli ekmek yiyeceğiz.
Bolu Lokantası bir ara kapalıydı biz üniversite döneminde. Tekrar açılmış. Çok sevinçliyiz bu konuda. Umarım aynı lezzet devam ediyordur. Bak buralara, buralarda yürümedik. Bak kafeler var burada da. Dudu kafe. Bolu Lokantası. Geldik. Bakalım nasıl. Bolu Lokantası'na geldik. Yemek turları devam. Muazzam. Çok güzel. Tamam. Konya. Evet, pidemizi de yedik. Karınlar şişti. Şimdi güzel bir kahveyi hak ettik. Kahve içmeye gidiyoruz. Mevlana. Mevlana'nın hemen yanında böyle V C'ler var ve ücretsiz. Müthiş. İnsan bir kitler para alır. Yok. Burada Basil diye bir yer var. Puanı çok yüksek bir kahveci. Ama çok sıcak şu an. Ha, ne tatlı be burası. Rumi.
Çok güzel bir yere geldik. Arap Otel. Burada hem konaklama yapıyorsunuz. Hostel'de konaklama yapıyorsunuz ama böyle çay kahve de içebilirsiniz. Ortam çok güzel. Böyle keyifli bir yer. Kahvemizi içiyoruz. Buranın üst katı da vardı fakat tadilattaymış, kapatmışlar. Güzel bir üst katı vardı. Burada bayağı keyifli. Evet evet çok iyi. Uygun yine bak, Americano elli altmış lira yine yazmışlar ucuz. Bravo. Konya var ya bayağı çağ atlamış. Game of Thrones falan çalıyor sokaklarda. <laughs> Üzgün. Evet, tandıra fırın kebabına düşüldü. Pidesiz de olmaz. Bıçak arası da söyledik. Ortam da böyle çok güzel burada. Kapanış güzel oldu. Böyle çiçekli güllü. Evet, yemekler yendi. Gazhane miydi neydi? Şimdi trene yetişmeye çalışıyoruz. İnşallah amca bizi götürecek. Bas gaza bas. <laughs> Yetiştirdin bizi. Hay maşallah. Sen buralı mısın amca? Konyalı mısın? Merkez mi?
Yediğiniz üzere geliriz.
Hmm.
Yemek yediğiniz üzere.
Evet, Konya seyahati bitti. Eryaman Y T'den indik. üç dört kilo aldık. Güzel bir seyahatti. Yenilerinde görüşmek üzere.